Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu video kısa bir video olacak. Şu an düşük bir F P S alıyorum. Onun sebebini tam olarak bilmiyorum. Ama o yüzden videoyu hemen yapalım. Ee, C dörtlere bir değişiklik geldi. C dörtler artık, e, uzaktan patlatılabiliyor R F cihazları ile. E, bir frekans ayarlıyorsunuz. E, C dördün üstüne geldiğiniz zaman R F on off var. Ona tıkladıktan sonra bir frekans ayarlıyorsunuz. Daha sonra mesela bunu gidip attınız. Üstünde kırmızı bir ışık yanıyor. Hemen birkaç tane atalım. Bu kırmızı ışık yanarken, e, herhangi bir şekilde patlamıyor. R F cihazlarıyla kendi de patlamıyor. Bu normal patlama süresi. Patlama süresi geçtikten sonra bu ışık yeşile dönüyor. Bana mesela elimize bir R F cihazı alalım. Ee, nerede R F? Bir saniye, göremedim. Hemen şöyle yapalım. R F transmitter'ımız var. Hemen alıyoruz onu. Bunu yirmi dört on bire ayarlıyoruz. Ayarlayamadık. Nasıl ayarlıyoruz bunu? Heh, sağ, sol sağ tıka basılı tutarak yirmi dört on bir. Mesela şimdi buna bastığım zaman hepsi aynı anda patlıyor. Sistem bundan ibaret. Bir yere atıyorsunuz. Attığınız anda patlamıyor. Ee, sesi yine duyuluyor. Belli bir süre sonra da otomatik olarak kendisi patlı, e, otomatik olarak uzaktan istediğiniz yerden patlatabiliyorsunuz. Mesela yine patlatalım. Ee, solo oyuncular için çok iyi bence. Offline raidler için büyük bir avantaj. Fazla da söylenecek bir şey yok. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz.